Arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Günaydınlar, hayırlı Ramazanlar dileyelim. Ramazan'ın ilk günü. Evet arkadaşlar, bakalım e, hisseler bugün güne nasıl başladı? BIST endeksi sabah saatlerinde yüzde ikinin üzerindeydi. Fakat daha sonrasında az bir şey düştü. Şu anda yüzde bir nokta otuz seviyesinde. dokuz bin iki yüz yetmiş üç seviyesinde. E, Cuma günkü kapanış dokuz bin yüz elli beşti. Şu anda dokuz bin iki yüz yetmiş üç. Güzel. Umarım bu şekilde devam eder. Şimdi son halka arzlara şöyle bir bakacağız. Kimler alıyor, kimler satıyor, onları bir detaylı inceleyeceğiz. Tavanda ne kadar lotu var, onlara bakacağız. Öncelikli olarak e, şu Oba Makarna'dan bir başlayalım. Oba Makarna bugün devre kesti arkadaşlar. yüzde beşin altına düştü. E, saat on sıfır dörtte devre kesti. on yirmide de açıldı ve tekrardan e, eksilere doğru devam etti. Şu anda Oba Makarna elli altı doksan elli yedi fiyatlarında yüzde iki ekside. Biraz önce yaklaşık bir yirmi dakika yirmi beş dakika önceye kadar yüzde beş yüzde dörtlerdeydi, eksilerdeydi. Ve satan tarafta bakın şu anda üç nokta iki milyon lot var. Alan tarafta da üç nokta beş milyon lot var. Yani alış tarafı biraz daha artıda olarak gözüküyor. Alışa biraz daha fazla lot yazılmış olarak gözüküyor. E, şu an hisse arkadaşlar alsat hissesine döndü. Yani alanlar geri sattılar gördüğüm kadarıyla. Zararına satanlar oldu. E, madem alıyorsun niye satıyorsun? Üstadımız lafı vardır. Madem aldın niye sattın diye. Ya alan tarafta Info var bir nokta dokuz milyon. A bir Kapital, Osmanlı, Q N B, Ünlü T E P, Gedik diye devam ediyor. Satanlarda Halk, Vakıf, Deniz, Trife, e, Yapı Kredi, Bankof var arkadaşlar. Bakın hatta şöyle sağ tarafa çekeyim. Bakın şurayı göstereceğim. Mesela örnek veriyorum. Info iki nokta altmış sekiz milyon lot almış. iki nokta altı milyon. yedi yüz seksen sekiz satmış. A bir Kapital bir nokta altmış almış, altı almış, bir nokta iki milyon satmış. Burada muhtemelen işte al sat yapılmaya çalışıldı. Kar etti sattı ya da zarar etti sattı. Baktı düşüyor sattı. E, bunlar, bunların etkisi var. Q N B Finans bir milyon almış, bir milyon satmış. Ünlü almış, geri satmış. Yani çok enteresan. E, hiç elinde tutayım bir hisse artıya geçti mi satayım diye bir olay yok. Alan satmış. Mesela iş bir milyon almış, bir milyon geri satmış. E, enteresan bir şekilde devam ediyor. Şu anda da üç nokta beş milyon alışta, üç nokta iki milyon da satışta var. Bugün en düşük elli dört yirmiyi gördü, en yüksek elli dokuz lirayı gördü. yirmi iki milyonlukta bir hisse satışı gerçekleşti. Toplamda da bir milyarlık bir işlem hacmi var arkadaşlar Oba Makarna'da. Ee, diğerlerine bakalım. Limak'ta şu anda otuz üç kırk altı, en düşük bugün otuz üç kırkı görmüş. En yüksekte otuz beş kırk ikiyi görmüş. Ee, bugün on milyon dokuz yüz doksan bir binlik lot satılmış. Derinliğe baktığımızda üç yüz on beş bin alışta, üç nokta üç milyon satışta var.
Satışta çok fazla lot var alışa göre. Aracı kurumda ise Aktrive, Osmanlı Garanti alan tarafta, satanlarda da Bankof, Ziraat, A bir Kapital, Marbaş, Şeker var arkadaşlar Limak'ta. Ee, diğer bir hissemiz Patek. Bunlar arkadaşlar sabah saatlerinde güzel artıdaydı aslında ama e, sonradan eksiye döndü hepsi beraber. Patek'te ise yüz otuz üç kırk seviyesinde şu anda. yüz elli bir bin alışta, beş yüz yirmi üç bin satışta var. En düşük yüz otuz iki elliyi görmüş. En yüksek bugün arkadaşlar yüz kırk üç yirmiye kadar çıktı aslında. Ee, onun dışında bugün üç milyonluk bir işlem hacmi, işlem üç milyonluk bir lot satılmış. Aracı kurumda Info, Ziraat, Vakıf, T E B alan tarafta, satanlarda. Evet, Patek'te de durumlar bu şekilde. Bor Şeker'e bakalım. Bor Şeker'de kırk bir elli sekiz arkadaşlar. yüzde bir nokta yirmi sekiz eksi de iki yüz otuz yedi bin alış, sekiz yüz yetmiş binde satış da var. En düşük bugün e, Bor Şeker kırk bir otuz sekizi görmüş. En yüksek kırk üç on dördü görmüş. Alan tarafta İş, Ak, Halk, Yapı Kredi, T E B, Bankof var. Satanlarda da Ziraat, Meksa, Vakıf, Garanti, Osmanlı diye devam ediyor. iki milyonluk da lot satılmış. Alves kırk dört milyon lot var arkadaşlar. yedi yüz kırk iki bin lot satılmış. Alves'te de şu anda yedi yüz kırk dört bin lot satılmış. Derinlikte kırk dört milyon lot var. E, alış tarafında şu anda A bir Kapital var. Yani kolokasyon hizmetiyle devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bireysele vermedi. Info, A bir Kapital, Marbaş, Deniz, Piramit alan tarafta, satanlarda da Ziraat, Garanti, İş, Halk, Oyak diye devam ediyor. Ee, bakalım kapanış önemli. Karanlık oda önemli. Çünkü Cuma günü biliyorsunuz altı buçuk milyon yakın bir lot satışı gerçekleşmişti kurumsal tarafı, yani kurumsal demeyeyim de işte kolokasyon tarafından. Alves'te de durumlar böyle. Mogan'da da tavanda bekleyen lot sayısı kırk iki milyon dokuz yüz elli bin, bir milyon lot satılmış gözüküyor. Aracı kurumda da kolokasyon gene Deniz, Ahlatçı, Alebi Yatırım, Tacirler var. Satanlarda da T E B, Ziraat, Garanti, Yapı Kredi diye devam ediyor. Ee, Artemis Halı'da da on iki milyon sekiz yüz kırk iki bin lot var. iki yüz doksan yedi bin lot satılmış. Ee, Artemis Halı'da da aynı şekilde bireysel henüz daha vermedi. Aracı kurumda da tacirler, piramit yani kolokasyon hizmetiyle alışlar, satışlarda da küçük yatırımcıların sattığını görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öğlen verilerini tekrar paylaşıyor olacağım. Ee, akşam da kapanışı Karanlık Odayla beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Abone olmadıysanız abone olarak bize destek verebilirsiniz. Hoşça kalın.